Peki dördüncü gün ne olacak? Eşine şiddet uyguladığı için 6 ay uzaklaştırma alan Hasan Y, 1 liralık havaleler yapıp açıklama bölümüne yazdığı mesajlarda tacize devam etti. Adam para havalesi çıkarıyor. 1 liralık dekontu açıklama bölümüne yazıyor, taciz edecek cümleler kullanıyor. 3 gün zorlama hapis cezası verildi. Peki ya sonra? Dördüncü gün ne olacak? İletişim kurması yasak. Şimdi kalkıp orada uzaklaştırma kararı alıyor kadın. Korku var, öldürülme korkusu var. Uzaklaştırma kararı alınıyor ve ardından bu süreç bitince ne olacak? Zarar vermeye devam ediyorlar. Kadın şiddeti devam ediyor, kadına şiddet devam ediyor. Kadın cinayetleri devam ediyor. Kim durduracak bunları? Öldükten sonra müdahale edilecek. Ölmeden tedbirler alınmıyor mu? İstanbul Sözleşmesi'ni gündeme getiren hükümet neden İstanbul Sözleşmesi'ne imzasını çekti geri? Neden? Yani kim dayatmalar yapıyor? Kadına niye bu kadar şiddet var? Yani kadına şiddetten haz alanlar canidir. Ankara'da yaşayan Berfin Y adlı kadın kendisini sürekli çocukların önünde darp eden eşi Hasan Y'den boşanmak için dava açtı. Kadın başka ne yapacaktı? Kendisine döven, söven, çocukların önünde aşağılık gibi davranan kocadan boşanmayacak, başka ne yapacaktı? Mahkemede saldırgan eşim Berfin Y'ye 6 ay boyunca yaklaşmasını ve herhangi bir araçla iletişim kurmasını yasakladı. Bunun üzerine Hasan Y şeytani bir yöntemle başvurdu. Kadına 1 liralık havaleler yapmaya başladı. Evet, havalelerin açıklama bölümünde kadını taciz edip son bir kez görüşmek istediğini söylüyordu. Bunun üzerine tekrar şikayette bulundu ve mahkeme Hasan Y'ye 3 günlük zorlama hapis cezası verdi. Ancak tüm yasaklamaya rağmen şeytani bir planla eşine mesaj göndermeye çalışan bu saldırgan şahsın 4. gün serbest kalınca ne yapacağı bir soru işareti. Kocadan dekontla gelen taciz olarak Türkiye'nin gündemine yerleşmiş bir haber konusu. Kadınların özellikle kadınlar aciz değildir. Kadınlar fiziksel olarak belki erkeklerden daha güçsüz olabilir ama beyin olarak birçok erkeğe alt edecek bilgiye, akla, zihniyete sahiptir. Kadınları küçümsemeyin. Kadınlardan çekin o pis ellerinizi. Şiddete başvuruyorsunuz, kadınları dövüyorsunuz, taciz ediyorsunuz, aşağılamaya çalışıyorsunuz. Bu sizin aciziyetinizden başka bir şey değil. Kadına böyle şiddet yapan, kadına vuran insanlar, kadından daha güçsüz, aciz insanlardır. Ben seninle baş edemiyorum, acizim diyor, şiddete başvuruyor. Uzmanların görüşü bu, benim görüşüm değil. Benim görüşüm de aynı. Aynı tıpatıp uzman görüşü.